on beş yıldır Yamaç Kulübü Spor Kulübü arkamızdaki sahada faaliyetlerini yürütmektedir. Burada bir sportif faaliyet vardır. Belediye ise bu süreçte yaklaşık üç saatlik işletmeye verileceğini istemektedir. Hangi saatler arasında? on dokuz ile yirmi iki saatler arasında. Her ne kadar kısa gibi görünse de çocukların en verimli saatleri belediye tarafından elinden alınacaktır. üç saatlik karar eğer uygulanırsa çocuklar yarışmacı kategoriden uzakta kalacaklardır. Burada halk el birliğiyle, imece usulüyle on seneden fazladır buranın her türlü bakımını, her türlü ışıklandırılmasını, çocukların eğitimini tamamıyla vatandaşlar kendileri üstlenmişlerdir. Ancak burada vatandaşın iradesi yok sayılmaktadır. Sonuna kadar bu sahanın arkasındadır, bu kulübün arkasındadır. Bu kulübün kapanmasını istememektedir. Burada bu üç saatlik karar uygulanırsa bu kulüp kapanmakla karşı karşıya kalmak kalacaktır. Eğer kapanırsa bu kadar çocuk spor faaliyetlerinden geri kalacaktır.
yirmi bir tane Karşıyaka'da kulüp var. İşletme sadece bu sahaya veriliyor. Bu çocuklar nereye gidecek? Benim iki tane çocuğum var bu kulüpte. Ellerimizle yaptık biz bu sahayı. Saha yanıktı. Kendimiz yaptık yani halk olarak yaptık. Hepsini biz yaptık. Bugün de kalktılar geldiler diyorlar ki biz bu sahayı alıyoruz. sekizden sonra bu çocuklar girerse diyor para verecekler.